Merhabalar herkese. Arkadaşlar, bu videomuzda değişkenler şeklinde dizi oluşturmaktan bahsedeceğim. Zaten bundan çok ufak bir bahsetmiştim birkaç video öncesinde. Şimdi burada detaylı bir şekilde bahsedelim. Güzel örneklerimizi de oluşturalım. Kafamızda daha çok yer edinmesi için bol örneklerle başlayalım dersimize. Ders elli bir nokta H T M L adında dosyamı oluşturdum. Ve buraya da script etiketlerimi açıyorum. Açıklama kısmına da yazalım ki değişkenler şeklinde dizi oluşturmak. Turmak dedim. Örneklendirmek için de alt satıra geliyorum. Şimdi arkadaşlar, nasıl oluşturuyorduk değişkenimizi? Değişkenler şeklinde dizimizi, pardon, dizimizi nasıl oluşturuyorduk? Değişkenler şeklinde dizimizi. Şimdi var aylar adında bir dizi oluşturmak istiyorum. Eşittir dedim. New array diyorum arkadaşlarım. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu köşeli parantez olarak tanımlamıyorum da normal bir parantezmiş gibi tanımlıyorum arkadaşlar. Tamam, çok güzel tanımladım. Şimdi geliyorum aşağıya. Şimdi benim bir yılda on iki tane ayım var arkadaşlar. Şimdi bunları sırasıyla dizimin içine atmak istiyorum. Yani burada köşeli parantez olarak tanımlamak istemiyorum da tek tek sırayla yazmak istiyorum. Olabilir yani. Olabilir. Şimdi geldim. Diyorum ki aylar dizimin, burada tabii ki köşeli parantez çünkü indeks numarasını belirtiyorum. Sıfırıncı indeksi, yani ilk elemanı eşit olsun Ocak ayına. Tamam. Şu an benim aylar dizimde bir tane eleman var. O da Ocak. Aylar dizimin birinci indeksi, yani bu da ikinci elemanı olur ki Şubat olsun. Şubat. Şimdi bunları kontrol D'ye basarak hızlıca çoğaltalım ki zaman kaybetmeyelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi bu bir, sıfır, bir. Buraya ikinci indeks. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam. on bir yani on iki tane eleman var. Ocak, Şubat. Yazalım güzelce. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. on ikinci ayımı da yazdım. Tamam. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Tekrar edelim. Şimdi değişken şeklinde bir dizi oluşturmak istedim. Ve dedim ki aylar diye bir değişken oluşturdum. Sonra dedim ki bu bir yeni bir dizi. Bunu bil. Bu bir dizi dedim ve normal parantez açtım. Dizi olmasına rağmen new array diye tanımladığım için normal parantez açtım arkadaşlar. Sonra burada ne yaptım? Sırasıyla aylar dizimin sıfırıncı indeks numarasına numaralı yerine Ocak diye elemanımı ekle dedim. Sonra birinci, ikinci, üçüncü ta on birinci yani on iki tane toplam eleman var da sıfırdan başladığı için son elemanım da on birinci indeks numaram olduğu için Aralık ayını ekle dedim. Hepsini sırayla böyle değişken tarzında tanımladım. Sonra da bunları bir görmek istiyorum. Gerçekten bunu yapabildim mi diye aylar ismindeki dizimi ekrana yazdırıyorum kontrol amaçlı. Geldim. Şunu kapatalım, baştan açalım. Ders elli biri tıklıyorum arkadaşlar. Ocaktan başlıyor. Bütün ayları tek tek yazmış ve Aralık ayına kadar ekranda gördüm. Arkadaşlar değişkenler şeklinde dizi böyle oluşturuluyor. Ayrıntılı bir şekilde işlediğimizi düşünüyorum. Sizlere iyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.